Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E B A'yı nasıl izleyebiliriz? Gördüğünüz gibi televizyonları kuramyanlar için ve E B A her siteden açılmıyor arkadaşlar. Donuyor bazı siteler. O yüzden size bir site göstereyim. T R T izleyin, indirin arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim, siz indirin. Şöyle bunu indir indir indir. Evet arkadaşlar, bunu indirdikten sonra aç diyelim. T R T'nin yani sitesi arkadaşlar. Uzaktan eğitim. Eğitime basınız arkadaşlar. Orada ortaokul lise seçiniz. Ben mesela ortaokulu seçeyim. Hepsini izleyebilirsiniz. Güzel site. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan donmadan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu videoda bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.